Peki tayfa, dün 23.59 itibariyle KYK yurt başvuruları bitti. Şimdi bir başka soru gündemde, yurt sonuçları ne zaman açıklanır hocam? Evet, son 5 yıla bakıyoruz hemen. 2016 yılında sevgili arkadaşlar sonuçlar ne zaman açıklanmış? 22 Ağustos'ta bitmiş, 2 Eylül'de açıklanmış, yani 10 gün sonra. Geliyoruz 2017 tarihine. 2017 tarihinde de 11 gün sonra sonuçlar açıklanmış. 2018 yılına geldiğimizde sevgili arkadaşlar bir rekor kırılmış. 2 gün içerisinde KYK yurt sonuçları açıklanmış. Evet, 2 gün sonra. Geldik 2019-2020 eğitim öğretim yılına. Burada da sonuçlar 26 Ağustos'ta bitmiş. Başvurular 26 Ağustos'ta bitmiş. 29'unda belli olmuş, yani 3 gün sonra. 2020 yılında biliyorsunuz Covid vardı. 2021 yılında da başvurular 12 Eylül'de bitmiş. 4 gün sonrasında da sonuçlar açıklanmış, yani geçen yıl. Bu yıl ne zaman bitti? Dün akşam itibariyle bitti. 4-5 günlük bir süre diye tahmin ediyorum ben de sevgili arkadaşlar. Yani 2 Eylül olabilir, 3 Eylül olabilir. Yani çok kısa süre içerisinde belli olacak. Peki hocam, belli oldu, KYK yurt sonuçları bana çıkıp çıkmadığını nereden öğreneceğim? Onun da kolayı var. Hemen gireceksin kendi e-devletine. Gençlik ve Spor Bakanlığı yazacaksın arama butonuna. Şurada bakın siyah yazıyla çıkıyor Gençlik ve Spor Bakanlığı. Siyah yazı olan yanında bina gibi işaret var. Ona tıkladığınız zaman Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın sayfası açılıyor. Burada E-Devlet kapısı üzerinden sunulan hizmetler diyor. Burada bakın yurt başvuru sonucu sorgulama var. Açıklandıktan sonra tabii ki ona tıklayacaksınız. Çünkü şimdi tıklarsanız bu yazıyı görürsünüz. Yurt hizmetlerinin hazırlık çalışmalarına devam ettiğinden erişime kapalıdır yazısını göreceksiniz. Açıklandığı zaman buradan Gençlik ve Spor Bakanlığı yazıp Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın sayfasına geldiğimizde 3. sıradaki yurt başvuru sonucu sorgulamadan çıkıp çıkmadığını öğreneceğiz. Çıkmazsa ne olur? Ek yerleştirmeler oluyor, nasıl oluyor, kaç tane ek yerleştirme oluyor? Onlar da bir başka videonun konusu olacak. Güncel gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Abone değilseniz hemen şimdi abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.